Aslında bitkiler, şifalı bitkiler bir insanlık tarihi kadar eski. Günümüze kadar da gelmiş. Ama son yıllarda trend olup yükselişe devam ediyor ve sürüyor. Ha, bazen öyle hastalıklar oluyor ki tıp buna cevap vermiyor. Ve
Bazen hastalık değil. Şimdi hastalıkların çoğu %98'i tedavi edilemiyor. Hastalıkların çoğu. Neden? Polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kurdeşen, sedef, seboreik eksem, romatizma, artrit, artroz, fibromiyalji, ankilozan spondilit, behçet, faranjit, akne inverse, interstisyel sistit, kronik böbrek yetmezliği. Bunlar tedavi edilebiliyor mu? Kulak çınlaması, hiçbir şey tedavi edilemiyor. Bu hastalıklar için verilen ilaçlar ne yapıyor insanı? Rahmetli Bülent Ecevit'e kortizon verildi. Ne oldu? Adamcağız sadece Rahşan Ecevit'i hatırlayabiliyordu. Hafıza gider. KORTİZON sürekli ve düzenli kişi kortizon alırsa bir, hafıza gider. Beyin yavaş yavaş süngere döner, içi boşalır. İki, kemik erir. Kemikteki kalsiyum oranı azaldığı için cam kemik oluşur, kırılgan. Rahmetli Bülent Ecevit çelik korse giyiyordu, boyundan kuyruk sokumuna kadar. Ve özel asansör yapıldı. 4 kişi taşıyordu. Yani örnek veriyorum. KORTİZON böbrek üstü bezelerine zarar verir. Deriyi inceltir. Kemikleri eritir. Hafızayı yok eder. Yüzü kişinin ay yüz dediğimiz şekli bozulur. Moğollara benzer. Moğollar gibi yüzü şişer. Yani kortizon hakkında bir kitap yazsa dahi anlatamayız. Mesela
sizin bununla ilgili, kortizonla ilgili kitabınızda yer alıyor mu İbrahim Bey?
evet, şimdi ben 1980 yılından bitkilerle ilgili çalışmalara başladım. 27 yıllık bir çalışma sonucu 3 ciltlik bir kitap. 3 ciltlik bir kitap yazdık. Ve bu kitapta yayınlanan resimler hep bana ait. Kendim 12 yılda 7000 bitki fotoğrafı çektim. 12 yılda. Kendim çektim. Bu bitkilerin resimlerini genellikle Frankfurt'un, Almanya'nın Frankfurt şehrinde Wolfgang Goethe Enstitüsü'nün, üniversitesinin botanik bahçesi var. %90'ını botanik bahçeden çektim.